Sıcak hava bir geldi bir geldi. Türkiye'yi yaktı kavurdu.
2023 yazında hava sıcaklığının üst üste rekor kırdığı günlerde bundan bambaşka şekilde etkilenen birileri daha vardı. Patili dostlarımız.
Köpeklerin patileri de bizim derimiz gibi yumuşak dokuludur. Bu nedenle asfalt ve kaldırım sıcaklığının 55 dereceyi geçtiği durumlarda yanıklar oluşabilir.
Bu yüzden köpek sahiplerinin her an zemin sıcaklığını ölçebilmesini sağlamak istedik. Her gün elimize geçen tost makinesi fişlerinin yapıldığı termal rulolar, kimyasal özellikleri sayesinde mürekkep ya da tonerle değil, ısıyla yazılıyor. İhtiyaca ve kalitesine göre bu kağıtlar 50-55 derecelerden itibaren renk değiştirip kararmaya başlıyor. Patiler için tehlikeli olan sıcaklık ve fişlerin renk değiştirdiği sıcaklığın aynı olmasını hayvanların sağlığı için kullanmaya karar verdik. Cool Pati sunar. Pati Koruyan Fişler. Özel olarak ürettiğimiz fiş rulolarının arka yüzüne mesajımızı ekledik ve hedef kitlemize hayvanları için alışveriş yaptığı pet shoplarda ulaştık. Mesajlarımızda onlara pati koruyan fişleri sıcak zemine koymalarını, bir süre bekledikten sonra kararma görüyorlarsa köpeklerini gezdirmeyi ertelemelerini söyledik. Bunu bir filmle sosyal medyadan da duyurduk.
Coolpati.com'a girin, rengarenk köpek ayakkabılarına göz atın.
Projemiz paylaştığımız içeriklerle tamamen organik olarak 300 bin hayvansevere ulaştı. Pet shoplardan alışveriş yapan binlerce hayvansever fişlerimizi aldı. Sosyal medyadaki arkadaşlarını haberdar etti. Proje süresince ürünlerimiz 220 bin kez incelendi. Köpek ayakkabısı satışlarımız %37 arttı. Köpekler ve patileri bu yazı kazasız atlattı.